Duyduklarımıza göre Barış Alper Yılmaz Galatasaray'da yerliler içinde en yüksek yıllık ücret alan oyuncu olacakmış. Bu diğer yerlileri sence nasıl etkiler?
Çünkü Barış hakikaten e, fiziki olarak çok gelişti. Teknik kapasitesini de yukarı çıkardı bu sezon. İşte oynadığı mevki çok fazla. Mesela Yunus'u sağ bek yapabilir misiniz? Sol bek yapabilir misiniz? Yapamazsınız. Barış'tan yapıyorsunuz. Abdülkerim'e sol bek oyna dendi bir dönem. Oynamak istemediğini söyledi. E şimdi sol açıkta Abdülkerim oynayabilir mi? Sağ açıkta oynayabilir mi? Forvet oynayabilir mi? Şimdi bu kadar mevkide oynayabilen bir oyuncu, bu fizik kuvvetli bir oyuncu. Şimdi alacağı maaş da ona göre. Yani bunların hepsini değerlendirip yerli futbolcuların da, o yerli futbolcuların da öyle bir arıza çıkaracağını tahmin etmiyorum. Onlar da bizden daha iyi futbolu biliyorlardır. Oturup onlar da düşünecektir. Arkadaş Barış'ın oynadığı şu kadar mevki var. Barış'ın almış olduğu bu kadarlık teklif var. E doğaldır benden fazla alması diyecekler. Osimhen'in maaşını niye problem yapmadılar? E çünkü Osimhen geçen sene verdiği performans var. Napoli'deyken ederi var. Öyle veya böyle Barış Alper Yılmaz otuz kırk milyon euroluk bir teklif getirdi mi Galatasaray'a? Getirdi. Peki. Diğer futbolculara da şunu derim. Ben başkanın yerinde olayım. Onlar da sözleşme isterlerse, maaşlarını da iyileştirmek isterse neye dayanarak istiyorsun? Barış Alper'in aldığı maaşa göre, öyle mi? O zaman sen de bana Barış Alper Yılmaz'ın aldığı teklif miktarında bir teklif getir.